Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı Hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, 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 tiridip tap tap, tiridip tap tap. Oh, dünya varmış. Hacının şalgamı. İçen bilir.
Gürbüz tam bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. Kapıda görünür görünmez. Saklanır kek Nazlı okul birincisi, kekstra tek eğlencesi. Kekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı. Kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Nazlı jölenin kremanın tadına yine doydu. Aa, aa, kek değil kekstra. Gürbüz tam bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. Ortamda görünür görünmez. Saklanır kekstralar. Nazlı Instagram fenomeni. elli k takipçili kekstrasını çekerken Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı. Kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gittiği anda kek yine kekstra oldu. Nazlı jöleye, kremaya ve like'lara doydu. Aa, kek değil kekstra.
Evet arkadaşlar, başka saçma reklamlar istiyorsanız like'ları kırın. Görkem, bu videoyu izliyorsan like at. Senin için dediğin reklamları yaptım. Hacının şalgamı. Gürbüz tam bir canavar. Hadi bay bay.